Merhaba arkadaşlar, sayı problemleriyle devam ediyoruz. Fakat e, bugün birazcık daha farklı soru tarzları yapacağız beraber. Şimdi sorumuza baktığımızda soruda diyor ki bize bir basketbol müsabakasında Kaan bazen iki sayılık bazen de üç sayılık atışlar yapmıştır. Kaan toplamda takımına yirmi sekiz sayı kazandırdığına göre en az kaç isabetli atış yapmıştır? Şimdi isabetli atışın en az olmasını istiyor. İsabetli atışın en az olabilmesi için çok olan sayıdan mümkün olduğunca fazla atması gerekiyor. Yani üç sayılık atışlar en fazla olmalı. O zaman iki sayılık atışlar da en az olmalı. Eğer böyle yaparsa mümkün olduğunca az isabetli atış yapmış olacaktır. Peki ben kaç tane iki sayılık atış yaptığını biliyor muyum? Hayır. Bu durumda iki sayılık atışların sayısına ne diyelim? X tane olsun. üç sayılıkları biliyor muyum? Hayır. Onlar da Y tane olsun. Bu durumda iki sayılık atışlardan X tane attıysa takımına iki X sayı kazandırır mı? üç sayılık atışlardan Y tane yaparsa takımına üç Y sayı kazandırır mı? Ve toplamda yirmi sekiz sayı kazandırır mı arkadaşlar? Evet. Burada Y'nin mümkün olduğunca fazla olabilmesi için X'in mümkün olduğunca az olması gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Değer vererek ilerleyeceğim. Değer verirken X'in en az olmasını istediği için X'e sıfır vererek başlıyorum. X sıfır olursa sıfır çarpı iki sıfır. Artı üç y eşittir yirmi sekiz. Peki üç y yirmi sekizin tam katı mıdır? Hayır. yirmi sekizi üçe bölemeyeceğimiz için demek ki x sıfır olamaz. Bu durumda x'e bir veriyorum. X'e bir verdiğim zaman burası kaç oldu? iki. iki artı üç y eşittir yirmi sekiz. üç y eşittir yirmi altı. Peki buradan y tam bir sayı gelir mi? Yani yirmi altı üçe tam olarak bölünür mü? Hayır. Bölünemeyeceği için bir de olmaz. Devam ediyorum. X yerine iki dediğimizde x yerine iki dersem iki çarpı iki artı üç çarpı y eşittir yirmi sekiz olacaktır. Bu durumda dört artı üç y eşittir yirmi sekiz ise üç y kaç geldi arkadaşlar? yirmi dört. E, üç y yirmi dört ise y kaç geldi? sekiz. Y tam bir sayı geldi mi? Evet. Demek ki sekiz tane atacaktır üç sayılık olanlardan. Peki iki sayılık olanlardan kaç tane atmıştı? iki tane. E böyle yaparsa yirmi sekiz puanı kazanacak ve mümkün olduğunca az atış yapacak. X artı y'nin toplamının bizden ne olmasını istiyordu? En az olmasını istiyordu. Ben x'i iki buldum, y'yi de sekiz buldum. Topladığım zaman en az kaç atış yapmıştır? on atış yapmıştır arkadaşlar.
Sıradaki soru yine ilk soruya benziyor. Fakat birazcık daha farklı. Bir kumbarada en az birer tane on kuruş ve yirmi beş kuruşluk madeni paralar bulunmaktadır. Kumbarada toplam dört lira olduğuna göre madeni para sayısı en çok kaçtır? Yani mümkün olduğunca fazla madeni para olsun. Adet olarak, sayı olarak mümkün olduğunca fazla madeni para olsun diyor. E fazla madeni para olabilmesi için on kuruşluktan daha fazla olması gerekiyor değil mi? Bundan fazla olacak. Bundan yirmi beş kuruşluktan da az olmak zorunda. Peki o zaman ben kaç tane on kuruşluk olduğunu biliyor muyum? Hayır. X tane olsun bundan. Y tane de yirmi beş kuruşluk olsun. Bu durumda ne gelecek arkadaşlar? on çarpı x artı yirmi beş çarpı y eşittir dört lira. Peki dört lira nedir? dört yüz kuruştur. Kuruşa çevirmek zorundayız çünkü on ve yirmi beş kuruş cinsindendir. Peki şimdi y'ye mümkün olduğunca az değer vermeliyim. X'e mümkün olduğunca fazla değer vermeliyim. Başlayalım. Ee, ama diyor ki en az birer tane olacak ikisinden de. Yani ben y'ye sıfır veremem. yirmi beş kuruş da olmak zorunda. O yüzden birden başlayıp değer verirsem. Burası ne oldu? yirmi beş. dört yüzden yirmi beşi çıkartırsam üç yüz yetmiş beş. Peki buna bir dedim. on x eşittir üç yüz yetmiş beş oldu. Peki buradan x tam bir sayı çıkar mı? Hayır, tam bir sayı çıkmayacağı için o zaman ben y'ye bir diyemem. Y'ye bir diyemediğim için bunu siliyorum. Bu olmaz. Devam ediyorum. Bu sefer de kaç verelim arkadaşlar y'ye? iki verelim. Y'ye iki verdiğim zaman iki çarpı yirmi beşten ne oldu burası? elli oldu. Artı on x eşittir dört yüz. Peki on x eşittir üç yüz elli oldu ve her tarafı ona böldüğüm zaman x kaç geldi arkadaşlar? otuz beş geldi. Tam bir sayı geldi mi? Evet. Ve ben x'i mümkün olduğunca fazla buldum mu? Evet. X'ten otuz beş tane olursa, y'den iki tane olursa cevabımız sağlanacaktır. O zaman demek oluyor ki otuz beş tane on kuruşluk var ve iki tane de yirmi beş kuruşluk var. Toplamda kaç tane madeni para oldu o zaman? otuz yedi tane madeni para oldu.
Devam edelim. Bir sınavdaki soruların bazıları dört, bazıları ise iki buçuk puan değerindedir. Bu sınavdan yetmiş puan alan bir öğrenci en az kaç soruya doğru yanıt vermiştir? Şimdi soru sayısının en az olabilmesi için mümkün olduğunca fazla puanlıdan gelmesi gerekiyor. Soruların bazıları dört, bazıları iki buçuk puandır diye söylüyor bana. O zaman ben kaç tanesinin dört olduğunu biliyor muyum? Hayır. X tane dedim. Kaç tanesinin iki buçuk olduğunu biliyor muyum? Hayır. O zaman bunu da Y tane dedim. Bu durumda dört x artı iki buçuk y, yani iki buçuk nedir? beş bölü iki demektir. beş bölü iki y eşittir yetmiş puan yapacak. Buna göre x ve y'ye değer vereceğim. Ne demiştim? Mümkün olduğunca en az kaç soruya doğru yanıt vermiştir dediği için mümkün olduğunca çok puanlı olandan daha fazla çözmesi gerekiyor. Peki şimdi ben burada y'ye kaç verebilirim? Payda da iki olduğu için iki ya da ikinin katlarını verebilirim. Bu durumda iki ya da ikinin katlarını ver-, verebileceğime göre sıfır da verebilirim değil mi? sıfır verdiğimde burası sıfırlandı. dört x eşittir yetmiş oldu. Peki yetmiş dörde bölünebilir mi arkadaşlar? Hayır, bölünmez. O yüzden sıfır veremem. Peki bir veremem. ikinin katlarını vermeliydim. Y'ye iki verirsem iki çarpı beş bölü ikiden burası beş geldi. Artı dört x eşittir yetmiş. Peki dört x eşittir altmış beş oldu. altmış beş dörde bölünür mü arkadaşlar? Hayır. O zaman bunu da diyemem. Sildim. Bu da yanlış olur. Bunu da diyemem. Devam ediyorum. O zaman kaç vermeliyim? Y yerine dört verdim. dört verdiğim zaman dört x artı dört ile beş bölü ikiyi çarptığım zaman, gelin şurada çarpalım. beş bölü iki çarpı dört. Ne geldi arkadaşlar? on geldi. dört x artı on kaça eşit oldu? yetmişe. Bu durumda dört x eşittir kaç oldu? altmış. X kaça eşittir peki? on beşe eşittir. Peki bu sağladı mı? Evet. X on beş geldi. Y'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar? Y'den de dört tane cevaplamalıydı. Ve toplamda kaç tane soruyu cevaplamış oldu? on dokuz tane soruyu cevaplamış oldu. Bir öğrenci kırtasiyeden fiyatları iki lira, üç lira ve beş lira olan üç farklı kalemden en az birer tane satın almıştır. Kırtasiye kalemler için kırk lira ödeyen bu öğrenci en az kaç kalem satın almıştır? Şimdi o zaman diyelim ki iki liralıktan x tane alsın, üç liralıktan y tane alsın ve beş liralıktan da z tane alsın.
iki çarpı x artı üç çarpı y artı beş çarpı z'den kırtasiyeye toplamda kırk lira para ödesin. Ne diyor bana? Mümkün olduğunca az kalem satın alsın. E, mümkün olduğunca az kalem satın alabilmesi için pahalı olandan daha fazla alması gerekiyor. O zaman ucuz olanlardan ne olacaktır? Daha çok alacaktır. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar burada? Mesela biz x'e sıfır ver, x'e sıfır veremem, y'ye de sıfır veremem. Neden? Çünkü üç farklı kalemden en az birer tane satın almıştır diyor. Peki ben x'e bir desem, y'ye de bir desem, iki artı üçten burası beş geldi mi? Evet. Şöyle yapalım. iki artı üç artı beş z eşittir kırk. Peki beş z, beş eşitliğin diğer tarafına attım, otuz beş. Z eşittir kaç geldi? yedi. Demek ki pahalı olandan yedi tane alırsa, diğerlerinden birer tane alırsa mümkün olduğunca az kalem satın almış olacaktır. Yani toplamda yedi, sekiz, dokuz tane kalem satın almıştır sadece. Benden istediği şey x artı y artı z'nin en az olması değil midir? E bunun için de x'ten bir, y'den bir, z'den de yedi tane aldırdım. Toplamda dokuz tane kalem satın almış oldu. Bir kargo şirketi kırk beş kilogramlık koliler için yirmi lira, otuz kilogramlık koliler için ise on beş lira ücret talep etmektedir. Ticaretle uğraşan bir adam bir iş yerine göndereceği dört yüz seksen kilogramlık ürünü en az kaç liraya gönderir? Şimdi kırk beş kilogramlık koliler için yirmi lira ödüyor. otuz kilogramlık koliler için on beş lira ücret ödeyecek. Ve toplamda dört yüz seksen kilogram ürün gönderecek ve mümkün olduğunca az liraya göndermesi gerekiyor. Peki biz dört yüz seksen kilogramı nasıl elde edebiliriz? Ona bakmalıyız. Şimdi hangisi daha karlı? Önce ona bakacağız. kırk beş kilogram ve otuz kilogram diyor. kırk beş ve otuz kaçta eşitlenir? doksan. Şimdi adam doksan kilogramı eğer böyle gönderirse iki tane böyle gönderecek ve kırk lira para ödeyecek. Peki otuz kilogramlıklar halinde gönderirse doksan kilogramı kaç tane gönderecek? üç kere gönderecek ve kırk beş lira para alacak. Ha, demek ki hangisi daha karlıdır arkadaşlar? kırk beş kilogramlık koliler halinde göndermesi daha karlı olacaktır. Bu durumda kırk beşi öyle bir ayarlamalıyım ki dört yüz seksene yakın bir sayı elde edecek şekilde ayarlamalıyım. dört yüz seksene en yakın katı kaçtır? dört yüz ellidir. Tamam, çok güzel oldu. Eğer ben şöyle ayarlarsam dört yüz elli kilogram artı otuz kilogram olarak ayarlarsam istediğim şeyi elde edebilirim. kırk beş, dört yüz elli kilogramı kırk beş çarpı on ile ayarlayabilirim. otuz kilogram da zaten otuz çarpı birdir. Yani şu kırk beş kilogramlık kolilerle gönderdiğinde yirmi lira para alıyorsa her seferinde on kere yaptığı için bu işlemi on çarpı yirmi lira para ödeyecektir. Peki otuz kilogram için de on beş lira ödüyor her seferinde. Bir kere gönderdiği için on beş lira da buradan gelecektir. Ve toplamda bu adama en az iki yüz on beş liraya mal olacaktır bu gönderim işlemi. Sırada birazcık daha farklı bir sorumuz var. Soruda şöyle söylüyor bana. elli metre derinliğinde sahip bir kuyunun en dibinde bulunan bir örümcek her gün altı metre yukarı tırmanıp üç metre aşağı kayıyor. Buna göre örümcek bu kuyunun dışına kaç gün içinde çıkmış olur diye soruyor. Şimdi burada şuna dikkat etmeliyim. Örümcek her gün altı metre yukarıya çıkıyor fakat üç metrede geri düşüyor. altı çıkıp üç geri inince o zaman toplamda ne kadar ilerlemiş oluyor bir günde? üç metre ilerlemiş oluyor sadece. Bir günde üç metre ilerliyor ve bu bu şekilde devam edecek. Her gün bu şekilde üç metre üç metre ilerleyerek devam etti. Kaça kadar çıkabilir arkadaşlar? Böyle devam ederse üç metre üç metre olarak ilerlediğinde kırk sekize kadar çıkabilir. Fakat kırk sekize kadar çıkması bizim işimize gelmez. Neden? Çünkü şunu düşünmem gerekiyor. Örümcek bu şekilde devam etti. En son altı metre yukarı çıktığında kuyudan çıkmış olursa bir daha geri girmesine gerek var mı? Hayır, gerek yok. O yüzden diyorum ki şöyle yapalım. Şimdi üç metre üç metre ilerlediğine göre üç çarpı elliye en yakın katını bulmaya çalışıyorum. üç çarpı on altı olursa kırk sekiz metre ilerlemiş olur. Ve sonra altı, gündüz olunca tekrardan altı metre yukarıya çıkacağı için iki metrede çıkınca kuyudan çıkmış oldu. Bu bir alternatif olabilir. Ya da şöyle düşünürüm. Bu üç metre üç metre gidecek her seferinde on beş gün boyunca böyle gitti. on beş günde kırk beş metre ilerlemiş oldu. Şimdi altı gitti, üç indi. Tekrar altı gitti, üç indi. altı gitti, üç indi. Bu şekilde devam etti. kırk beş metreye kadar geldi. Tam burası kırk beşinci metre oldu. Peki yeniden gündüz oldu ve altı metre daha ilerleyecek. altı metre ilerlediği zaman zaten kuyudan çıkmış oldu mu? altı metre bu kırk beşin üzerine altı metre daha eklersem elli bir metre yapmıyor mu zaten? Yani kuyudan çıkmış oluyor mu arkadaşlar? Evet. O zaman geri inmesine gerek var mı? altı yukarı çıkınca bir daha üç geri inmesine gerek var mı? Tekrar kuyunun içerisine girmesine gerek yok.
Bu durumda diyorum ki bizim ilk alternatifimiz suya düştü. Olmaz. Çünkü daha fazla gitmiş oluyor böyle. Gün olarak daha fazla olacak. Ama eğer kırk beş gün bu şekilde devam ederse, kırk beş gün böyle gidince, yani kırk beş metre pardon böyle gidince on beş gün gitmiş oldu. Sonra ertesi gün on altıncı günde de altı metre daha ilerlerse zaten kuyudan çıkmış olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tarz sorular karşımıza çok çıkacak. Önemli olan şunu düşünmemiz gerekiyor. En son çıktığında bir daha geri gelmeyeceği için ona göre soruya çözüm bulmak zorundayız. Bir sonraki soruya bakalım, daha net anlaşılacaktır. Yine benzer bir soruyla devam edeceğiz. kırk metre yüksekliğindeki bir duvarın en altında bulunan bir çekirge her gün dört metre yukarı bir metre aşağı iniyor. Şimdi dört metre yukarı çıktı, bir metre de geri indi. O zaman ne kadar ilerledi günde? üç metre ilerlemiş oldu. Yine ben diyorum ki üç metre üç metre ilerleyecek. kırk metreye en yakın kaçtır? otuz dokuzdur üçün katı olan. Yani üç çarpı on üç artı bir metre daha giderse kuyudan çıkar. Yani on üçüncü gün artı birden on dördüncü gün kuyudan çıkmış olur. Peki ya şöyle düşünmüş olsaydım, üç metre üç metre gitti. on iki gün boyunca böyle gitti. otuz altı metre ilerlemiş oldu. otuz altı metre ilerledi artı dört metrede gündüz yukarı çıktı ve kırk metreyi tamamlamış oldu. Tamamladı. Bir daha geri gelmesine gerek var mı? Hayır. Bu durumda bu on iki gündür. dört metreyi de bir günde ertesi gün çıkıyor. on iki gün bir gün daha toplamda kaç gün gitmiş oldu? on üç gün gitmiş oldu. Peki ne diyor bize? Çekirge duvarın üstüne vardığında toplam kaç metre yol almış olur diyor. Toplam yolu soruyor, günü sormuyor bu sefer. Şimdi o zaman diyorum ki ben bu çekirge on iki gün boyunca dört yukarıya bir aşağı geldiğine göre kaç metre yol gitmiştir? dört yukarıya bir aşağıya geldi, beş metre yol gitmiş oldu. Yani ne gelecek arkadaşlar? on iki çarpı beş yol gitmiş oldu. Yani altmış metre yol gitti bu sefer. Peki en son adımda da dört metre yukarıya sıçradı ve kuyudan çıktı. Yani altmış metrenin üzerine dört metre daha eklediğim zaman altmış dört metre yol almış olacaktır toplamda çekirge.
Buna benzer adım soruları var. Bir de onlara bakalım arkadaşlar beraber. Daha net anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Bir çocuk doğrusal bir yol boyunca hep üç adım ileri, bir adım geri olarak ilerliyor. Aynı mantık aslında. Yani çekirgenin yaptığı şeyle aynı. üç yukarı gidiyor, bir aşağıya kayıyor. Çocuk ne yapıyor? üç ileriye gidiyor, bir geriye geliyor. Her adımı eşit olan bu çocuk kırk sekiz adım attığında başlangıç noktasına göre kaç adım ilerlemiş olur? Şimdi bakıyorum. üç metre ileri gittim. Sonra tekrar bir metre geri geldim. Ve ne kadar ilerledim? iki metre ilerlemiş oldu. Fakat iki metre ilerleyebilmesi için kaç adım atması gerekiyor? dört adım atması gerekiyor. iki metre ilerlemesi için dört adım atması gerekiyor. Peki kırk sekiz adım attığında başlangıç noktasına göre kaç adım ilerlemiş olur? Peki kırk sekiz adım. kırk sekizi her seferinde dört adım attığı için kırk sekiz bölü dörtten kaç kere yapmış olacak bunu? on iki kere yapmış olacak. Yani on iki kere iki metre iki metre şeklinde gidecek. O zaman on iki çarpı ikiden kaç gelecek arkadaşlar? yirmi dört gelecek diye düşünebiliriz. Şimdi soru tarzını tamamen değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu sefer de mum soruları çözeceğiz beraber. Soruda diyor ki bize boyları eşit olan iki mumdan biri on iki saatte, diğeri on sekiz saatte eriyor. İkisi birlikte aynı anda erimeye başladıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin yarısı olur? Şimdi bunlar farklı maddelerden yapılmış iki tane mum. Bu iki mumun boyu aynı fakat erimeleri farklı. Biri on iki saatte eriyor tamamen, diğeri tamamen on sekiz saatte eriyor. Şimdi biri on iki saatte, biri on sekiz saatte eridiğine göre diyelim ki bu iki mumun boyu on iki ve on sekizin ortak katı olsun. on iki ve on sekizin ortak katı kaçtır arkadaşlar? Okek bulalım. on iki ve on sekizin okeki. Kaç gelir? otuz altı. İlla otuz altı almak zorunda değilsiniz. otuz altı alırsınız, yetmiş iki alırsınız. otuz altının herhangi bir katı olabilir. Ama biz mümkün olduğunca az işlem yapmak istiyoruz. Kolay işlem yapmak istiyoruz. O yüzden küçük sayı seçmemiz bizim için daha mantıklı olacaktır. Peki o zaman dedim ki her iki mumun boyu da otuz altı olsun. Şöyle mumlarımızı çizelim. Mumun boyu otuz altı olsun. Bu diğer mumun boyu da yine aynı olduğu için bu da otuz altı olacaktır. Fakat sadece erimeleri birbirinden farklı olacak. Pek aynı olmadı galiba. Birazcık daha kalınlaştıralım bunu.
Şimdi diyor ki ikisi birlikte aynı anda erimeye başladıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin yarısı olur. Şimdi bakalım bunlar nasıl eriyor? Saatte ne kadar eriyor? Önce onu bulmam lazım. Birinci mum tamamı on iki saatte eridiğine göre bir saatte ne kadarı erir? Onu bulacağım önce. bir saatte ne kadarının eridiğini bulmak için boyu otuz altı idi. otuz altıyı kaça bölüyorum arkadaşlar? on ikiye. Çünkü tamamı on iki saatte eriyorsa otuz altı bölü on ikiden üç. Demek ki bir saatte bunları biz işte otuz altı santim dersek kendimiz üç santim eriyor. Peki diğeri tamamı on sekiz saatte eriyorsa otuz altı bölü on sekizden ne kadar eriyor bir saatte? iki santimi eriyor. Peki ben bunlar beraber ne kadar yanıyorlar biliyor muyum? İkisi birlikte aynı anda erimeye başladıktan kaç saat sonra diyor. Kaç saat sonra olsun arkadaşlar? T saat sonra. Şimdi bu bir saatte üç santim erirse T saatte üç T kadar erir. Mesela iki saatte üç çarpı ikiden altı erir. üç saatte üç çarpı üçten dokuz erir. dört saatte üç çarpı dörtten on iki erir. O yüzden T saatte üç T kadar eriyecektir. Bu ise T saatte iki T kadar eriyecektir arkadaşlar. Bu eriyen kısmı. Birinin boyu diğerinin yarısı olur diyor. Kaç saat sonra? Peki bu üç T eridiğine göre ne kadar kaldı mumdan? otuz altı eksi üç T kaldı yanmamış kısmı. Peki bundan otuz altı eksi iki T kadar kaldı. Hangisinden daha çok kaldı arkadaşlar? Bu daha çok kaldı. Eğer bundan daha çoksa bu diğerinin iki katıdır. Yani şöyle yazabilirim. otuz altı eksi iki T eşittir otuz altı eksi üç T'nin iki katıdır. Bu daha büyüktür çünkü. Hemen işlemi yapıyorum. yetmiş iki eksi altı T. Bu durumda iki T'yi bu tar-, altı T'yi bu tarafa attım. dört T. otuz altıyı bu tarafa attım. otuz altı kaldı. T eşittir kaç oldu? dokuz oldu. Demek ki arkadaşlar dokuz saat sonra birinin boyu diğerinin yarısı olacaktır. Dikkat etmeliyiz. Çözüm şeklimiz bu. Önce boyları eşit dediği için her ikisine ortak bir sayı vermeliyim boylarına. O ortak sayıyı da erime saatlerinin OKEK'i olarak düşünebilirim. Ve her ikisine ortak bir boy verdikten sonra bir saatte ne kadarlarının eridiğini buldum. Bir saatte eridiklerini bulduğuma göre t saat sonra ne kadar eridiğini buldum. Sonra bütün boydan eriyen boyu çıkartınca kalan boyu buldum arkadaşlar. Bu kalan boyu.
Aynı şekilde bu da kalan boyu. Birinin boyu diğerinin yarısıysa biri diğerinin iki katı demektir. E, iki katı olacak olan hangisi? Bu daha uzundur. Daha uzun olduğu için otuz altı eksi iki t iki çarpı otuz altı eksi üç t olmak zorunda. Buradan denklemi çözdüğüm zaman t'nin kaç olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde bir mum sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki boyları eşit olan iki mumdan biri yirmi saatte, diğeri otuz saatte eriyor. İki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin kalan kısmı diğerinin eriyen kısmına eşit olur diye soruyor. Bakın burada önemli olan şey birinin kalan kısmı diğerinin eriyen kısmına eşit olur diye soruyor. Peki şimdi buna bağlı olarak arkadaşlar mumlardan biri yirmi saatte eriyor, diğeri de otuz saatte eriyorsa ben hemen ne diyorum? yirmi ve otuzun acaba o keki kaçtır onu buluyorum. Kaçmış o keki arkadaşlar? altmış. Demek ki mumların boyu altmış santim olsun. O zaman birinci mumum altmış santim. İkinci mumum o da altmış santim. Peki biri yirmi saatte eriyorsa bir saatte ne kadarı eriyecek onu bulacağım. altmış bölü yirmiden kaç geldi? üç geldi. Demek ki birinci mum bir saatte ne kadar yanacak arkadaşlar? bir saatte üç santim erir. Peki ikinci mum altmışı bu sefer kaça böldüm? otuz saatte tamam eridiğine göre iki santimi erir. bir saatte iki santim erir. Kaç saat sonra? T saat sonra. Bu üç T erir. Bu da iki T erir arkadaşlar. Peki kalan boylarını bulalım. Bunun kalan boyu kaç olur? O zaman çıkartırsam altmış eksi üç T olur. Peki bunun kalan boyu kaç olur arkadaşlar? Bunun kalan boyu da altmış eksi iki T olur. Soruda bana diyor ki birinin kalan kısmı diğerinin eriyen kısmına eşit olur. Hadi bakalım bunun kalan kısmını alalım. Birinci mumun kalan kısmı yani altmış eksi üç T diğerinin eriyen kısmına yani iki T'ye eşit olsun. altmış eşittir kaç geldi? beş T. O zaman T kaç oldu burada arkadaşlar? on iki oldu. Kaç saat sonraymış demek ki? on iki saat sonra diyebilirim. Ya da şöyle de yapabilirim. altmış eksi iki T'yi alırım. Derim ki Birinin eriyen kısmı, diğerinin kalan kısmı dediğine göre kalan kısım altmış eksi iki T olsun bu sefer. altmış eksi iki T kalan kısmı diğerinin eriyen kısmına yani üç T'ye eşit olacaktır. Peki o zaman altmış eşittir beş T geldi yine. Bakın T eşittir kaç oldu arkadaşlar? on iki oldu. Hangisini alırsanız fark etmez. İkisinden de doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Mum soruları da bu şekilde arkadaşlar. Yine, e, dört farklı soru çeşidi öğrenmiş olduk bugünkü dersimizde. Siz sadece şimdi bugünlük bunları tekrar edin. Çözdüklerimize benzer sorular çözün. Bu çözdüklerimizi çözerseniz iyice pekişecektir ve sayı problemlerinde gitgide ilerleyeceğiz. Birkaç çeşit sayı problemimiz kaldı. Ondan sonra diğer problem çeşitleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.